Bir aile işletmesi üyesisin ve bu üyelik sırasında, yani aile işletmesi derken hani ailenin beklentisi nedir? Ay ne güzel kızlarım büyüdü, inşallah işlerimi onlara devrederim. Tela. Böyle bir beklenti yüklendiğini hissettin mi en başlarda? Yoksa ailen bu konularda hani daha yenilikçi bir bakış açısıyla sizin önünüzü açma konusunda daha destekçi miydi?
Ben bu beklenti yüklenmeyen bir hani akranım olduğunu çok sanmıyorum. Şimdi sen söylediğini düşündüm.
<chuckles>
Bu sözlü olarak ifade edilmese de hani bir aile mirası söz konusu olduğu için çok fazla psikolojik alt katmanlar var. Hani bir şekilde belki icrasında yer almamak bir tercih olabilir. Ancak bu aile işletmesinin sürdürülebilirliğine katkı sağlamak, hani ailenin bir parçası olmak ve o varlığın menfaatini aldığınız için sizin üzerinizde kalan bir sorumluluk oluyor bence. Dolayısıyla evet, ben de vardı, bundan da memnunum. Eskiden bu deneyimlerimle ve hani belki yaş aldıkça değişmiş olabilir. Eskiden tam olarak böyle görmüyordum. Şimdi kendimi çok şanslı hissediyorum ve dünyanın neresinde hangi konudan bahsediyorsak bir menfaatiniz varsa, bir hakkınız varsa karşılığında da bir sorumluluğunuz oluyor. Hani o perspektiften bakabiliyorum. Bu açıdan bakmaya başladığım için de çok mutluyum. Öteki türlüsü herkese psikolojik olarak yük getiriyor diye düşünüyorum. Yaptığınız bir şeyi başkası için yapıyor olduğunuzu düşünmek ya da birinin size kendi istediği için bir şey yaptırmaya çalışma hali.
Çok.
Tabii ki ya ebeveyn çocuk ilişkisinde bu hani 100 yılın konusu.